Aslında seni de yormak istemezdim ama mecbur kaldım. Babacığım, sana ihtiyacım var. Bekliyorum. Lütfen çabuk gel.
Yardımına ihtiyacım var. Geç kalma. Çabuk. Yardımıma ihtiyacı var. Başı dertte.
Fikret Bey nerede?
Birazdan gelecek. Kızın başından ayrılmayın dedi. Aç şunun ağzını.
Ya niye anlamak istemiyorsunuz? Koray sadece babamın yanında çalışıyordu. Hepsi bu.
Niye arıyor hala bu? Ha? Anlamadım mı söylediklerini? Alt tarafı buraya gelecek. Arama be adam, arama. Buraya gel. Sabrım tükeniyor, haberin olsun. Dua et çabuk gelsin, yoksa beynini patlatırım. Bu atölyeyi de yakarım.
Abi neyi bekliyoruz ya?
Fikret Bey emir vermeden olmaz.
Geldi.
Burada kimse yok.
Oo, Ömer Kervancıoğlu. Bu aralar çok sık karşılaşmaya başladık seninle. Ha? Buna üzülsem mi sevinsem bilemedim şimdi. Sakın bir adım daha atayım deme. Sakın. Anladım, gözü pek adamsın. Ama benim de gözüm karadır. Hiç acımam, sıkarım kafasına kızın.
Eğer onun kılına zarar verirsen seni doğduğuna pişman ederim.
Seninle bir işim yok Ömer Kervancıoğlu. Benim derdim o kızın babasıyla. Şimdi çekil aradan, senin de canın yanmasın.
Ne babasına ne de ona zarar vermene izin vermem.
Zarar veremem demek ha?
Nereye kaçarsan kaç. Nereye gidersen git. Seni her yerde bulurum.
Sen bilirsin. Benim dönüşüm yok. İkinizi birden gebertirim, olur biter.
Hayır, hayır dikkat et.
Dur, dur, ne yapıyorsun? Tamam, tamam. Kimsenin zarar görmesine gerek yok. Kızı bırak. Bir problemin varsa benimle konuşursun.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?